Gerçekten şaka gibi günler yaşarken yani ben allak bullak saçma sapan bir döngünün içindeyim ve yaklaşık bir buçuk aydır ev derdini bitiremedim. Ev hazır değil. Beni yakında kapıya koyacaklar. Tüm eşyalarla <laughs> birlikte. Ve buradayım. Yani şu anda buradayım ve çıkamıyorum buradan, taşınamıyorum buradan. Ee, ne yapacağız bilmiyorum. Bir kontratı okumam lazım. Bir taşınma süresi falan filan var mı kontratta ya da ev sahibiyle hani konuşmak mı lazım? Birkaç gün daha müsaade etmesi için falan ne yapmak lazım bilmiyorum. Ama şu an yeni evimden geliyorum. Bu arada eve baktım. Video çekmedim. Kamera evdeydi. Şimdi başlatmak istedim. Bu duygu durum e, içerisinde başlatmasam iyiydi. Size kötü enerji yansıtıyor olabilirim şu anda ama yani <laughs> gerçekten sinirden gülüyorum yani. Gerçekten sinirden gülüyorum. Ne yapacağımı hiç bilemiyorum. Bu arada Nilda babaannesinde. Ee, bugün de günlerden cuma. Bu hafta sonu Nilda orada kalsın dedim. Yani babasıyla birlikte zaten hani yine görüşür. Babası da oraya gider falan. Görüşürler diye Nilda'yı oraya bıraktım. Ee, pazartesi salı taşınırım diye hani o zaman taşındıktan sonra gider Nilda'yı alırım diye düşündüm. Pazartesi salı taşınabilecek miyim hiç bilmiyorum. Ee, taşıma şirketi falan arayıp şimdi bugün onları halledecektim işte ama halledemiyorum ya. Bu kadar bir şeyi halledemeyen ve bu kadar işi rast gitmeyen bir insan daha var mı bilmiyorum ya. Ben miyim bir tek? <laughs> Lütfen tek olmak istemiyorum. Ama he, hiçbir işim rast gitmiyor. Allah nasip ederse dedim şu taşınayım edeyim falan filan da güzel bir hayır yapayım. Artık göz mü nazar mı bu üstümdeki bu kasvet bu. Yani resmen gitmiyor yani, işlerim ilerlemiyor arkadaşlar. Bir şekilde olmuyor ve sürekli bir problem çıkıyor. Yani evle alakalı da değil, genel anlamda hayatımla da alakalı. Hani bir işimi çözmek için bir şey lazım olduğunda, bir işim olduğunda bir yere gidip tak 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 işimi çözüp dönemiyorum. Öyle bir problemim var. Bir, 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 bir yerde bir bağlılık, bir şeyler var yani. Bir böyle neyim bağlı artık. Neyse, bu şikayet videosu değil. Selamlar efendim. Günümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben Nilda'nın odasını toplarken, çuvallarken, kutularken falan Nilda arkamdan sürekli oyuncaklarını döktüğü için hiçbir şekilde orayı tamamen toplayamadım. Ee, tamamen Nilda'nın odasındaki oyuncakları niyet ettim bugün toplamaya arkadaşlar. Bakkal var burada, her zaman gittiğim bir bakkal, gazeteleri falan da oradan alıyordum hatta. Bir tane koli aldım ondan. Dedi ki bir iki saate yeni mal gelecek dedi. Koli dedi ben sana ayırırım dedi.
Yalnız anladığım kadarıyla büyük değil koliler. Ee, ama yine de gidip bakacağım bir iki saat sonra. Çünkü bir iki tane daha koli lazım olabilir bana. Durumlar şimdilik böyle. Günlerden de cuma, yeni bir videoya başladım. Haftaya perşembeye kadar neler yaşayacaksam artık taşınacağım mı, temizleyeceğim mi, taşınamayacağım mı, neler olacak gerçekten ben de şu anda sizler kadar bilmiyorum. En azından siz böyle on on beş dakika içinde neler olduğunu izleyebiliyorsunuz ama ben yaşarken <laughs> kahroluyorum arada be. Neyse, <laughs> dediğim gibi şikayet videosu değil bu. Haydi işlere. Zeyno'ya geldim şimdi. İşleri hallederken bir ara dışarı çıkıp birkaç işimi halledecektim. O arada Zeyno'yla konuştuk. Bir mola verdiğimde ona geldim. Beraber kurabiye yapacağız birazdan.
Oo, ne kadar şişko. Selam.
Demir ortalıkta koşturuyor.
Evet. Demir.
Gelir gelmez Nida'yı sordu. Ben kırayım, sen ayıkla.
Yo yo kırarım ya.
Beraber yapalım işte, hızlı ilerlesin.
Doğumu bekliyorum biliyorsun ki. Dört gözle. Bir kere gitsek modundayım artık.
Dur ben de şöyle geleceğim. Zeynep şu anda otuz yedi haftalık.
Bak demek kötü olmuş.
otuz yediye dayandın değil mi? otuz altı buçuk mu? Kaç buçuk?
otuz altı buçuk. otuz altı artı dörtteyiz şu an. Kendim de bir şeyler yapacağım.
Derinimiz geliyor, derinimiz. Burada. O alt kısımda baskı hissetmen çok normal. Bir de göbeğin düştüğü zaman falan hissedersin zaten otomatik.
Hissediyorum ya. Aa, nasıl hissedeceğim onu?
Yani ben de göbek düşmesi ben hiç hissetmedim ama genelde <laughs> hissediliyor.
Bana geçen ay hissetmediğim bir şeyi nasıl hissedersin diyelim. Ay, hayat zor be.
Ay Eylül ayı ne kadar kötü geçti ya.
Ay, kötüydü.
Neyse ben bu videoyu başlattığımda şikayet videosu değil demiştim. Güzel bir şeyler anlat. Bu arada çocuğun odasını falan çektin mi? Bak dekoratif böyle çocuk odası videosu çektiysen kanala yönlendirelim Zeynep'in kanalına.
Şimdi şey çektim.
Kurabiye yapıyor e. <laughs> Kurabiyelerimiz fırına.
Fırına değil.
Nereye?
Buzdolabında bir on dakika dinlenecek, sonra fırına.
Ha tamam. <laughs> Gördüğünüz gibi bir oradayım bir burada. Tam eve gittim Zeynep'lerden çıktıktan sonra dinleneyim dedim, yattım. Abim aradı, İstanbul'a gelmiş ya, geleceği aklımdan çıkmış. Ee, yorgun değilsen gel dedi. Çok yorgundum ama yine de geldim yani. Ne değilsin. Gönder gelsin. <laughs> Gerçekten güzel görünüyorum ha şu an. Işıktan mı? Neden acaba? Şimdi çekiyorum.
Aynen çekiyor şimdi. Şöyle mi tutayım? Ay ne kadar çirkin göz. <laughs>
Kamerada öyle ama gerçekte çok güzelsin şu an. Eyeliner'ın falan, rujun. Çok güzel olmuş.
Öyle mi?
Ben ölüyorum. Sor.
How are you, Buse?
I am fine enişte. You?
I'm good. What are you here for?
Here for?
I want to eat with you today.
Sonra?
Ben de deneyeceğim seninle
Ha.
Mm-hmm.
Ha, okey, tamam.
bugün diyor.
Okay, come on. How do you feel? You good?
<laughs>
Okay, nice to meet you.
Şimdi canımlarla bir şefteyiz. Kahvaltı edeceğiz. Bugün günlerden cumartesi.
Cumartesi galiba.
Gerçekten <laughs> çekmesem de. Ben bu aralar niye kendimi hiç beğenmiyorum ya?
Şuraya bak çünkü oraya baktığında güzel durmaz. Şuraya bakman gerekiyor.
Tabii ki. Ben dedim. Tabii.
Faydalansın.
Şimdi dün kahvaltıdan sonra hiç video çekmedim ve bilin bakalım. <laughs> Biz yine neredeyiz? <laughs>
Kahvaltıdayız. Kıyafetlerimiz bile değişmedi.
Şimdi e, kahvaltıdan kahvaltıya. Dün zaten hafta sonuydu. Birazcık gezdik. Bugün işlere devam edeceğim ben. Esra ablayla bir iki işimiz var. Onları hallettikten sonra eve geçip işlere devam edeceğim. Ama şimdi güzel bir kahvaltı ediyoruz.
Anne neden durdun?
Anneciğim kırmızı ışık yanıyor çünkü. Kırmızı ışık yandığında dururuz, tamam mı? Nil de babaannesindeydi. Eve gidip duş alıp hazırlandıktan, üstümü bir değiştirdikten sonra Nil'de babaannesinden aldım. Şimdi birazcık anne kız gezeceğiz. Ikea'ya gidiyoruz yeni evimiz için. Eksiklerimize bakacağız. Yeşil ışık yanınca devam edemedim. Şimdi geldik, otoparktayız. Arabamızı park ettik. Ve ana kız gezip yeni evimiz için bir şeyler bakacağız. Belki Nilda için de bir şeyler bakarız. Benim için de bir şeyler bakarız, bilmiyorum. Şey olmuştu ya, benim kredi kartımın e, manyetiği bozulmuştu. O yüzden e, kredi kartı, yeni kredi kartı başvurusu yapmıştım.
Anne bu ne?
Efendim anneciğim, bu çöp.
Anne bu ne?
Bu eski parfüm şişesinin süngeri. Çöp artık. Tamam mı?
Anne gidelim mi?
Hadi gidelim. Ee, o yüzden iki, iki haftadır kredi kartım yoktu.
Anne gidelim. Anne!
Tamam.
Anne gidelim.
Ama bir şey anlatacağım teyzelere. Anlatabilir miyim? Anlatayım, gideceğiz, tamam mı? Sen gel kucağıma doğru. Gel kucağıma. Çok özledim ben seni. Ya ben seni çok özledim. Çok seviyorum seni. Seni çok seviyorum. Hmm. Çok öpüyorum seni.
Tamam mı? Çok öptüm seni.
Hadi gidelim mi?
Gördün mü? Hadi gidelim. Ama yorulmak yok, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hep yorulup sonra kucak istemek yok, tamam mı?
Tamam.
Öp bir tane. Oo aşkım, seni çok seviyorum.
Gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Diyeceğim o ki arkadaşlar, iki haftadır kredi kartım yoktu. Gelmiş dönmüş falan şubeye. Ee, şimdi kredi kartım gelmiş. Eksiklerimi alabiliriz artık. Hazırda müsaitken, hazır Nilda'yı da alıp gezdirecekken. O kornaya bastı. <laughs> Şey yapalım. Hmm, hepsi bir arada olsun. Hem Nilda'yı gezdirmiş olayım, hem eksiklerimi düzmüş olayım. Hem de zaman değerlendirmiş olayım. Şey, çünkü yarın evdeki işlere devam edeceğim. Nilda'yı tekrar babaanneye bırakacağım. Videolarda soruyorsunuz hani. Aslında sık sık da söylüyorum, babadan geldi Nilda babaya gidiyor, Nilda babaanneye geldi, babaanneden gidiyor falan diye söylüyorum ama sanırım kaçırıyorsunuz. Nilda sık sık babaya ve babaanneye gidiyor ve şu anda kornaya basmaya çalışıyor. Öyle, özellikle bu hafta bol bol babaannesiyle vakit geçirecek çünkü ben iki gün sonra artık sonunda taşınıyorum. Öyle demeyeyim de inşallah taşınacağım diyeyim bu sefer. Çünkü taşınıyorum taşınıyorum deyip taşınamamam peki yani bu kadar zamandır. Neyse, yapacak bir şey yok. Haydi gidiyoruz. Efendim bir tanem.
Daha önce buraya geldiğim zaman çocuklar böyle gördüğüm zaman etrafta anlamazdım ama şu an Nilda'nın büyüdüğü zaman böyle bir şeyleri anlamaya başladığı zaman ilk gelişimiz herhalde. Çünkü daha önce geldiğimizde böyle güzel oynayıp etrafı incelemiyordu. Şu an çok merak ediyor. Çocuklar için cennet gibi bir yer herhalde burası yani şu an anladığım kadarıyla. O kadar çok şey inceliyor ki size anlatamam. Her yerde böyle oturup bekliyorum. Şu an pandayı seviyor. Alışverişimizi yaptık. Perdelerimizi, çubuklarımızı bir kontrol edelim. Şundan iki tane olması lazım. Aynen. Tamam. O da var. Bu da var. Okey. Her şey hazır. Her şey hazır mı Nilda? Are you ready Nilda? Sen de hazır mısın?
Ha, Gülsü'ye geçti. Hadi oynayın bakayım. Abla olmaz. Bırak. Olmaz. Diş kırılır.
Hey!
Esra abladayım. Kızlarla oturuyoruz içeride. Az önce tırnaklarımı çıkartıp duş aldım. Burada duş aldım çünkü ev çok soğuk. İşte bu eşyaları topladım evde. Esra abla da gelip duş aldım sağ olsun. O da her zaman bana böyle kapılarının sonuna kadar açıyor. Ee, evi çektim arkadaşlar. Evi gördünüz. Parkeler yapıldı ama daha kapılar takılmadı. Umarım bu önümüzdeki iki gün içinde olur da artık taşınırım. Yani taşınsam bile büyük bir ihtimalle henüz eve yaşamak için geçemeyeceğim. Eşyaları koyacağım eve ve bir hafta on gün kadar daha bekleyeceğim. Çünkü kapılar takılır, okey, temizlik yapılır, sıkıntı yok. Eşyaların hepsini ortaya bir yere toplarım, hiçbir şeyde sıkıntı yok. Fakat e, mutfak dolapları takılması gerekiyor. Bir de şeyler gelecek, beyaz eşyalar gelecek. Yani davlumbaz, ocak, fırın, o tarz şeyler gelecek. Onlar takılacak falan derken maalesef ki evi e, söyledikleri tarihte yetiştiremediler. Bu da şaşılacak bir durum mu? Hayır. Böyle şeyler olacağını zaten gerçekten içten içe biliyordum. Sizler de söylemiştiniz zaten. Ev yetişmiyor. Eşyaları atacağım oraya. Nilda ile birlikte yazlığa geçeceğim. Ee, bir hafta on gün kadar da yazlıkta kalırız. Ama önemli olan şey şu eşyaları şuraya bir an önce atmak. Ee, evin şu kapıları da takılınca bir tane temizlikçi abla gelip evi e, kaba temizliğini yapacak. Ondan sonra ben eşyaları atarım işte cuma günü oraya. Ee, yarın hemen bir nakliyeci de ayarlamam lazım. Nakliyeciyle konuşup iki üç tane nakliyeciyle konuştum, araştım falan. İşte şey fiyat almak için. O yüzden yarın bir tanesiyle anlaşıp cuma günü eşyaları oraya koyup artık taşıma işini halledeceğim. Sonra beraber temizlikler, yerleşmeler falan filan olacak. Yarım yamalak olmasın diye hemen eve geçmeyeceğim. Kontrat tarihini de ileri aldırtacağım. Ee, söyledikleri tarihte yetiştirselermiş yani. Haklı ve doğal olarak tabii ki de kontrat tarihini de ileri aldıracağım. Ee, stresli miyim? Evet. Yorgun muyum? Evet. Bu durumlar beni üzüyor mu? Evet. Ama e, bir şekilde devam ediyorum. Devam etmek zorundayım. Yani yapacak bir şey yok. Nilda babaannesinde bu süreçte evde e, eşya yokken falan onu hasta etmemek için o oraya e, bir, bir iki gün daha orada kalması lazım. Durumlar şimdilik böyle. E, şimdi Esra abladayım. Dediğim gibi kızlarla oturuyoruz. Birazdan bir şeyler yiyeceğiz. E, sonrasında da birazcık takılıp eve geçeceğim. Bu videoyu editleyip sizlerle paylaşacağım. Evde birkaç işim daha var. Eve gittiğimde unutmazsam birlikte çekmeye devam ederiz ama eğer unutursam veya çekecek durumda olmazsam, çok geç olursa falan diye de şimdiden sizlere izlediğiniz için teşekkür eder. Öpücüklerimi gönderirim. Bay bay.